Tam üstünden uçtu bak. Hacı gördün mü?
Ya neydi öyle? Bununla ilgili bir söz vardı da neydi? İş tarafındayım hocam. Bugün burada bir işimiz vardı. Yani yine bu sene de göç edecekler hocam. Hiç vaz.
Yaban hayat yönünden çok zengin Van Gölü Havzası. Türkiye'deki sulak alanların 1/5'i burada bulunması münasebetiyle sucul ve karasal yaban hayvanı çeşitliliği türü fazla. Bunun sebebi de iklime bağlı olarak, çünkü yaban hayvanları bir meteoroloji uzmanıdır. Eğer bir yerde gıda ve güvenlik var ise, mevsim de iklim de uygunsa oraya yerleşirler. Baharın gelmesiyle beraber 2 senedir de bahar yağışlı ve sulak alanlarımız zengin seyretmekte Van Gölü Havzası'nda. Bu vesileyle üremeler ve buraya üremek için gelen yaban hayvanların çeşitliliği de artmakta. Eğer biz sazlıklarımızı yakmazsak, son zamanlarda bazen bilinçli bazen bilinçsiz sazlıklar yanmaya başladı. Bazen de mangal yakmak, sigara atmak gibi insan eliyle olan yangınlar oldu. Bu mevsimde ot toplamak için meraya gidenler, bazen de doğa gezisine gitmek isteyenler yaban hayvanlarının yavrularını rahatsız etmemeleri gerekiyor. Yuvada bir hayvan görürlerse veya başıboş bir yaban hayvanı görürlerse karışmamaları lazım. Eğer yavruysa annesi yakındadır. Hem kendilerinin tehlikeye girmemesi hem de ekolojik dengenin, yaban hayatının bozmaması için doğada gezerken çok dikkatli olmaları, oranın doğasıyla ilgili bilgi sahibi olmaları ve yaban hayvanları rahatsız edici durumlardan vazgeçmeli. Çünkü yaban hayvanları popülasyonu Van Gölü Havzası'nda arttı. Bu sürüngeninde de böyle yılan, çok yerde yılan görünmeye başladı. Sürüngeninden, kanatlısından, memelisinden, Sucul hayvanlarından her çeşit türde yaban hayvanı bahar mevsiminin gelmesiyle aradı. Bahar mevsimi üreme demektir, çoğalma demektir. İşte bazı hayvanlar da buraya üremek için gelirler. Mesela keklikler gibi. Ve eğer siz doğada keklikleri, kartalları, yırtıcıları, yuvalarını bozarsanız onlar bir daha güvenli görmedikleri yere gelmezler. O da bir sene sürmez. Bir kuşta en az bir 5 yıldan sonra güvenli oldukları yerde yuva yapar ve yerleşirler. Bir korkutma, bir buranın güvensiz durumunun bizim 5 yıl ötelemesine kaynaklanır. Biz 5 yıl güvenli de olsak hayvan buraya gelmez. İklim müsait, çevre müsait, her şey müsait. Ekolojik ve biyoçeşitliliğin artması için her şey müsait. Bize düşen bu müsaitliği bozmamak ve doğal hayata sahip çıkmak.